Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, sizlere cilt bakım ürünlerimi, son dönemde aldığım cilt bakım ürünlerimi göstereceğim. Cilt, vücut bakım ürünlerini göstereceğim. Ve üzerine konuşacağız. O zaman başlayalım. Ee, Ekru'dan şöyle bir makyaj hazırlama, şey, çok pardon, maske hazırlama e, şeyi aldım. Seti aldım. Şöyle kabı var. İçerisinde şeyleri var. Maske kapsülleri var. Hani böyle suya dökün şey yapınca açılıyor. Ölçekleri var. E, kırk liraya aldım. Bundan zaten bende vardı. E, şimdi diğer evimde de kullanabileyim diye bundan bir tane daha aldım. kırk liraydı fiyatı. E, sonrasında Izana'nın şu gözaltı petlerinden aldım. Çok iyi geliyor. Çok yorgun eve geldiğim akşamlarda bunları böyle yaptığımda göz altlarımı bayağı dinlendiriyor. Bu da otuz lira gibi bir şeydi galiba. Sonra e, Purus'un şey çok pardon Maruderm'in bu yüz yıkama jelini aldım. Ben Maruderm'in serumlarını zaten kullanıyorum. İşte toniklerini falan kullanıyorum. Kremlerini kullanıyorum. Dolayısıyla bunu da denemek istedim. Ve gayet memnun kaldım. Gayet iyi. Ben e, bu şeyini aldım. E, normal ciltlere göre olanını aldım. Diğeri bana yağ olanlar sivilce yaptığı için onlardan çok tercih etmedim. Sonra e, Gratis'te tanesi yetmiş dokuz liraya düştüğü dönemde aldım bunları. Bunu zaten çok severek kullanıyorum, C vitaminlisini. E, sonra yetmiş dokuz lira olduğu için şunu da merak ediyordum. Peeling e, et, şeyli. E, peeling etkili olduğu için bundan da aldım. Yedekli aldım zaten. Bunlar da yedeklerim. E, sonrasında yine e, Ekru'nun kasa arkasındaydı bunlar. otuz yedi buçuk liraya düşüyorlardı. Bunlardan denemek istedim. Hemen aldım. Ee, bambulu olanlardan. Sonrasında yine Maruderm'in toniğini aldım. Bunu zaten kullanıyordum. Size nasıl tarif edeyim ki? Yani sanki yüzünüze sürdüğünüzde ya hiçbir etkisi olmadı sanki diyorsunuz. Yani bir yanma efekti yok, herhangi bir tepkime yok. Diyorsunuz ki galiba su sürdüm, hiç etkisi yok. Lakin hiç öyle değil. Cildinizde gerçekten gözeneklerinizi e, temizliyor. Güzel yani, tavsiye ediyorum. Ben kullanıyorum. Bu e, yanlış söylemeyeyim, yüz beş liraya falan düşmüştü Watsons'ta. E, uygun fiyata gördüğüm için de hemen stoğunu aldım. Çünkü bunu kullanmaya devam edeceğim. E, sonrasında Avon'dan iki tane e, vücut losyonu aldım. Şunun parfümü yeni çıktı. Adını şöyle göstereyim. Görünüyor mu?
Heh. Bu yeni çıktı. Kokusu çok güzel. Ee, oradaki çalışan kızlar bana bunun parfümünün testerını vermişlerdi. Ee, sonrasında bu kremi geldiğinde e, ben hemen gidip bundan aldım. Bu da simli. Ee, hem çok güzel kokuyor. Temiz kokuyor. Hem de simli. Yazın elbise giydiğinizde, akşam bir dışarıya çıktığınızda, ettiğinizde, hani bunu kullandığınızda gerçekten çok güzel ışıl ışıl parlıyorsunuz. Cildiniz böyle canlı parlıyor. Hani böyle sim sim değil ama böyle canlı bir parlaklık oluyor. Bu ikisini aldım ben. doksan sekiz lira falandı galiba. Yanlış söylemeyeyim ama öyle bir şeydi. Sonrasında Isana'nın asetonunu aldım. Bu asetonu çok seviyorum. Ee, koyu renk ojeleri çok güzel çıkartıyor. Tırnağınızı yıpratmıyor, yakmıyor. Ee, çok şey yapmadan, e, zarar vermeden, zedelemeden, matlaştırmadan e, şeyi çıkartıyor tırnağınızdan ve aynı zamanda da bu aynı efektli ojeler var ya, onları da çıkartırken çok kolaylıkla çıkartıyorsunuz bu ojeyle. Bunu size tavsiye ediyorum. Hem çok güzel kokuyor. Sonra Isana'nın kasa arkasına gelmişti bu. Orada gördüm, denemek istedim bunu. Ee, herkes de çok övüyor. E, temizleme köpüğü, niasinamitli. Daha henüz kullanmadım, başlamadım ama herkes çok övdüğü için de e, kasa arkasında gördüm. Denemek istedim. Yine denedikten sonra size fikirlerimi söylerim. Ve Avon'un bu Bubble Bath şeyi, banyo köpüğü efsane. Benim aldığım elmalı pay kokulu. Ben çok seviyorum. Bunun iki modeli daha var. Yani iki tane farklı kokulu olanı daha var. Onlar da çok güzel ama bu benim favorim. Bundan kaç tane stokladım hiç belli değil. üç al iki öde vardı Avon'da Anneler Günü'ne özel. O yüzden ikinci, yani son üçüncü ürünü bununla tamamladım. Ee, sonra e, yazın, kışın hiç fark etmiyor. Benim hep elim duştan sonra e, bir kreme gidiyor. O yüzden de bu e, BİM'de e, ne kadara düşmüştü? otuz liraya falan galiba. otuz dört liraya falan düşmüştü. E, indirimde gördüğüm için de hemen aldım. Şey alısını. E, bu yani hiçbir şey yok. Sadece hani en kötü elime koluma hani sürdürmek için e, aldım. Ama şimdi size bir tane göstereceğim. Floridia'nın yani jel krem, ama ben böyle bir jel krem görmedim. Elinize alıyorsunuz ve kuruyor. O kadar. Ve öyle güzel kokuyor ki, öyle sık sıkmışım ki bunu <laughs> dökülmesin diye. Şöyle açıyorum. Çok güzel kokuyor bu arada. Açtığım gibi kokmaya başladı.
Şöyle. Öyle güzel kokuyor ki. Ve o kadar güzel nemlendiriyor ki. Jel kremler genelde kurumadan önce yapış yapış bir efekt bırakıyor vücudumuzda. Hani böyle zamk gibi yapışıyoruz bir yerlere. O asla yok. Asla yok. Yani böyle sürüyorsunuz ve bitiyor. O kadar. Yani hani bildiğiniz o kadar kolay. Ve vücudunuzda o e, benim aldığım şeftalili. Yanlış söylemeyeyim size, tekrar bakayım. Benim aldığım şeftalili. Evet, açıklamasını şey yapmışım herhalde. Ee, bildiğiniz o ım, içerisinde zaten şeftali özleri varmış. Dolayısıyla o koku hep vücudunuzda kalıyor. O kadar memnun kaldım ki çok sevdim bunu. Yani e, bitsin bir tane daha alacağım. Yine alacağım, yine alacağım. Yazın denizden geldikten sonra o vücudumuzda o güneşin o yangısı var ya, onu da alıyormuş. Oradaki kızlar bahsetmişti. Onu da alıyormuş. O yüzden yazın bolca bunu kullanacağım gibi görünüyor. Bir tane de işte bu şey topuk törpülerinden aldım BİM'den. Yeni gelmişti. O kadar. Ha, bir de bu var. Bunu da yine Avon'dan aldım. Ee, aç <laughs> sıkmasınlar diye bantlamışlar. Bunun kokusunu çok beğendim. Hangisi bu söyleyeyim size. Beyaz şeftali vanilya kokulu. Şöyle size göstereyim. Ee, benim çalıştığım A V M'de e, Avon standı var. Orada görüyorum bunları. Hemen yeni bir şeyler gördüm. Hemen deniyorum ve alıyorum. Ee, şimdiye kadarki aldığım e, cilt bakım, vücut bakım ürünlerim bunlardı. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.